Soğuk hava ve kar yağışına rağmen mitinge yüzlerce kişi katıldı. Çok sayıda siyasi parti, meslek örgütü ve sivil toplum kuruluşu da mitinge destek verdi. Mitingde konuşan KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik, yaşanan ekonomik krizden dolayı çalışanların alım gücünün düştüğüne dikkat çekti. Hükümeti istifaya çağırdı.
Dolardaki yükseliş, T L'de yaşanan yüzde yetmişlere varan değer kaybıyla birlikte ücretlerimiz eridi gitti. Ekonominin kitabını yazdık diyorlar. Sizin yazdığınız kitap buysa biz bu kitabı reddediyoruz, kabul etmiyoruz ve bir an önce istifa etmenizi istiyoruz.
Bozgeyik, Türkiye'nin tek adam rejimiyle yönetildiğini vurguladı. Her geçen gün hak ve özgürlüklerin daha da kısıtlandığına işaret etti. Erken seçim istedi.
İktidar bu baskı politikalarıyla ömrünü uzatmaya çalışıyor. Ancak nafile, artık bu iktidar metafaz olmuş, özellikle kanserli hücre tüm vücuduna yayılmış, kurtarma şansı yok. O nedenle bir an önce erken seçim diyoruz.
Miting eş zamanlı olarak İstanbul Kartal Meydanı'nda devam etti. Soğuk havaya rağmen yüzlerce emekçi miting alanına yürüdü. Mitinge katılanlar taleplerini Artı T V'ye anlattı.
İnsanlar artık dayatılan bu, bu koşullarda yaşamak istemiyor. Tek adam diktatörlüğüyle demokrasiye vurulan darbenin her geçen gün üzerimizdeki etkilerini görüyoruz.
Ya söyleyeceğimiz şeyler zaten elimizde taşıyoruz. Son süreçte, son bir ayda ciddi anlamda artık eve götürebilecek ekmekte bile sıkıntı yaşıyoruz. Bütçeden toplamda hak ettiğimiz payı, insanca yaşanacak payı almak için sokaklardayız, yürüyoruz, tepkimizi gösteriyoruz.
Umarım yani kışı bahara çevireceğiz diyorum. Ee, artık gerçekten e, geçinemiyoruz.
Gerçekten geçinemiyoruz. Bu nedenle de emekten, halktan yana bir bütçe için mücadelemizi sürdürdük, sürdürmeye de devam ediyoruz. Almamız gereken gıdayı, beslenmeyi, eğitim harcamalarını alamaz olduk. Çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayamaz olduk. Bunun için artık bu düzenin bitmesi gerekiyor. Almamız gereken gıdayı, beslenmeyi, eğitim harcamalarını alamaz olduk. Çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayamaz olduk. Bunun için artık bu düzenin bitmesi gerekiyor.
Ülkemizdeki kriz en çok emekçileri vuruyor, görüyorsunuz. Yani bunun bedelinin e, sorumluları varken ve e, görüyorsunuz sorumluluk almıyor hiç kimse. Bunun bedelinin emekçilere ödetilmesini doğru bulmuyoruz. E, biz emekçiler de kendi haklarımıza sahip çıkarak bu gidişe dur demek için buradayız.
KESK'in düzenlediği bu mitingdesiniz ve siz de aslında bir şekilde taleplerinizi iletmek için buraya geldiniz. Ne söylemek istersiniz?
Ee, ya ben de atanamayan bir eğitim emekçisiyim aslında. Ben hem eğitim alanının e, güvencesizliği çok fazla, hem özellikle e, içinden geçtiğimiz günlerde yani ekonomik kriz hepimizi çok fazla etkiliyor.
Zafer çok yakın. Güzel günleri göreceğiz.
Vapur işletmecisi